Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Bugün mide tümörlerini konuşacağız. Gastroenteroloji cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Samet Yardımcı şu anda yayın konuğum. Her tümör kanser değildir diyor hocamız. Hemen soracağım şimdi kendisine.
Evet.
Hocam şimdi mide tümörü deyince, tümör deyince zaten insanlar bir böyle diken diken oluyor. Hepimiz öyleyiz. Ama bu sefer e, acaba kanser miyim diye düşünüyor bu kişi. E, her mide tümörü kanser midir?
Değil. Bunu net olarak söyleyelim. Yani tümörün e, iyi huylusu da var, kötü huylusu da var. Bunu böyle ayırt etmek lazım. Tabii halk arasında dediğim gibi tümör dediğimiz zaman hep böyle kötü huylu olan hani akla geliyor. O bir korkutucu olan akla geliyor. Ama biz kötü huylu e, tümöre kanser diyoruz. Bir de kanser olmayan, hani iyi huylu, e, yıllarca orada dursa da bize zarar vermeyen, e, bizimle beraber yaşamına devam eden veya küçük bir cerrahi müdahaleyle çıkarttığımızda bir daha hiç hastanın başına bela olmayacak bazı tümör tiplerimiz var.
Yıllarca öyle yaşayan onlarla.
Bunlara iyi huylu e, mide tümörleri diyoruz.
Hı hı. Ne tür kitleler genellikle hangi şikayetlere yol açıyor hocam?
Hı. Bunlar çok küçük kitleler olduğu için genelde pek bir şikayete yol açmaz. Ama e, özellikle ortası ülser gelişirse işte mide kanamasına yol açabilir.
Hmm.
Bir e, mide e, delinmesine yol açabilir. Hani ülsere bağlı olarak. E, erken doyma, yutarken takılma hissi gibi problemler yapabilir. E, böyle hazımsızlık, e, kilo kaybına yol açabilirler.
Biraz büyürse
E, evet evet büyürse. Çünkü mide tümörü o kadar büyük, yani kanser mesela büyüdüğü, büyüyünceye kadar başka yerlere sıçrar. Bu iyi huylu olduğu için büyüyor, büyüyor, büyüyor bazen yerinde ama bir yere sıçramıyor. Orada öyle duruyor. Belirti vermeye başlıyor. Bunlar o yüzden biraz daha bizim sevdiğimiz, tedavide de çok başarılı sonuçlar elde ettiğimiz tümör tipleri.
alıyorsunuz herhalde.
Evet, yani bunun tipleri var.
Cerrahi
Mesela polip olduğu zaman, polip bağırsaklarda da olabilir, midenin içinde de olabilir.
kadınlarda şeyde de oluyor, rahimde de oluyor.
Evet, yani bunu böyle şöyle nitelendirebiliriz. Böyle bir vücudumuzda et beni olur yani dışarı doğru çıkmış çıkmış.
Et beni gibi.
O midenin içinde böyle dışarı çıkmış bir şey. Ee, ama orijinal yerinde olmadığı için hücre değiştirmeye müsait. Dolayısıyla orada bir polip gördüğümüzde bağırsaktaki olduğu gibi biz hemen onu alıyoruz, patolojiye gönderiyoruz. İyi huyluymuş oh diye içimiz rahat ediyor ve problem çözülmüş oluyor.
Evet.
Polip en sık görülen e, iyi huylu mide tümörü diyebiliriz.
Hı hı. Peki bir kişinin midesinde tümör olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz hocam?
Hı. Bunun için altın standart yöntem endoskopi.
Hı hı.
Ee, yani ağızdan bir hortumla girerek ış, ışıklı ve kameralı bir hortum midenin içini direkt görüyoruz. Bundan daha hassas bir yöntemimiz yok. Bazı insanlar için bu tedir...
Çok da kolay bir yöntem değil mi hocam?
Evet, bunlar bu kesinlikle kesinlikle.
Yıllardır uyguladığınız.
Bu e, bazı hastalarımız için tedirgin edici geliyor. Bazıları korkutucu geliyor. Hani bu, bu işte hastanede bunu yaptırıyor olma e, hissi diyeyim yani.
Ama bunda korkacak pek bir şey yok. Nihayetinde son e, yıllarda neredeyse her yerde bunu uyutarak yapılıyor zaten. Hasta uyuyor, uyanıyor ve bitti mi ki diyor. Hani biz o sırada zaten bütün içeriği görmüş oluyoruz yani.
Anlamıyor bile. Evet. Esasında konforlu bir e, yöntem değil mi?
Tabii tabii tabii. Yani, yani o beraber çalıştığımız tüm anestezistlere selam olsun diye şimdi burada.
Hı hı. Sedasyonlu sanırım. <laughs> Selam olsun, evet.
<laughs>
<laughs> Onlar bizleri çok rahat uyutuyorlar.
Evet.
<laughs> Peki en sık rastlanan iyi huylu mide kitleleri hangileridir hocam?
Şimdi polipler bir koyabiliriz. Nöroendokrin tümör dediğimiz bir tip var. O da genelde iyi huylu seyreder. Hani küçük kitle yapar. Yine endoskopiyle çıkartılabilir. Nasıl polipte de endoskopiyle girdik, onu çıkarttık, konu kapandı diyebiliyoruz.
Hmm. Büyük ameliyata, cerrahi yönteme gerek kalmadan.
Nöroendokrin, evet evet cerrahiye gerek kalmadan. Nöroendokrin tümörlerinde eğer yüzeyelken saptarsak, hani o kas tabakasına falan değmeden önce saptarsak yine endoskopik yöntemlerle çıkartıp hastayı sağlığına kavuşturabiliriz. Aksi takdirde biraz daha büyümüş, böyle işte kas tabakasına veya dış tabakaya yansımış nöroendokrin tümörlerde veya e, kitle oluşturmuş stromal tümörlerde, stromal tümör dediğimiz kas dokusunun kendisinden kaynaklanıyor zaten. O zaman da cerrahi müdahale yapmak gerekiyor. Ama bu cerrahi müdahale böyle açık ameliyat değil. Hep laparoskopik yaparız biz bunu.
Hı hı.
Ee, çünkü küçük bir tümör dediğimiz gibi. Büyük de olsa neticede bir yere yayılmayacak bir tümör. Artı mide cerrahisi konusunda, e, laparoskopik mide cerrahisi konusunda çok tecrübeliyiz. Yani ülke olarak da çok tecrübeliyiz. Onu söylemek istiyorum yani.
Çok.
Hani e, sadece hani kendimi kastetmiyorum.
Evet evet hocam.
E, bizim ülkemizde laparoskopik mide cerrahisi gerçekten dünya standartlarında, dünyadan hatta biraz daha iyi yapılıyor diyebiliriz.
Evet, genel olarak. Öndeyiz öndeyiz. Çok geliyorlar değil mi hocam yurt dışından?
Evet, evet. Tüm dünyadan bize e, bu tarz ameliyatlar için geliyor, mide ameliyatları için geliyor.
Hastalar geliyor.
Dolayısıyla e, bu iyi huylu tümörleri de yine mide, laparoskopik mide ameliyatlarıyla yapmak çok daha güzel sonuçlar doğurur. Çünkü erken iyileşme elde ederiz.
Peki hangi kitlelerin çıkarılması gerekir hocam?
Hı hı. Şimdi aslında ne oldu?
Bu kitleyle yaşayamaz dediğiniz kitle.
Evet, ne olduğunu bilmediğimiz kitlelerin çıkarılması lazım. Yani biz diyelim belki bir yağ bezesini sayabilirim.
Hı hı.
Yani nasıl cilt altında görülen yağ bezesi midede görülebiliyor. Yine lipom adı veriyoruz. Belki bir lipomu söyleyebilirim. Onu gördüğümüz zaman tamam bu lipomdur, hiç, hiç karışmayız, çıkarmaya gerek yok diyebiliriz. E, aksi takdirde şüphedeysek bir biyopsi alabiliriz. Hani oradan endoskopik veya endoskopi ultrasonuyla bir biyopsi alınabilir.
Hı hı.
Biyopsi sonuçları bize bunun iyi huylu olduğunu ve kötüye dönmeyeceğini söylüyorsa buna dokunmuyoruz. Hani ee, onun dışındaki tümörleri çıkartıyoruz aslında. Evet, çünkü ya evet yani belirti verir mi?
Çıkartıyorsunuz. Öyle kalmasına gerek yok.
Hani çünkü tamam hani bu kanser değil ama ya kanarsa, ya delinirse, ya patlarsa, bir şey olursa gibi bir ondan e, çekindiğimiz için. E, iki, bir de iyi huyluların bir kısmı bir süre sonra kötü huyluya çevirebiliyor.
Ha işte evet, onu soracaktım.
Evet.
Hı.
O yüzden iyi huyluyken bunu yakalamış olmak aslında o, o dediğim tipleri büyük bir şans. E, bu şansı kullanmak lazım.
Bazen su kesesi gibi bir şey oluyor. Ona da tümör mü deniliyor hocam?
Hmm. Midenin içinde kolay kolay su kesesi görmüyoruz.
Böbrekte oluyordu.
Evet, böbreklerde ve karaciğerde çok sık olur o. E, onlara Basit kist diyoruz çoğuna. Hani bazı özellikler var o kistlerin içinde.
Evet.
O kistler e, de tehlike sinyalleri var yani bizim için. Tehlike sinyalleri yoksa e, çok yaygın görülür böbrek ve karaciğer kistleri, hiç dokunmuyoruz onlara mesela. Onlar da iyi huyludurlar.
Onlarla yaşanıyor. O şekilde gidiyor.
Evet, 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 hiç hiç.
Peki GİST diye duyduğumuz kitleler nedir? Nasıl davranır?
Hı hı. GIST işte bu, yani gastrointestinal stromal tümör aslında onun kısaltması bu.
Hı hı.
Hani e, hastalarımız arasında GIST, KIST vesaire gibi anılıyor.
Evet, GIST. Hı hı.
Şimdi bu bir kısaltma aslında. Bu iyi huyluyla kötü huylunun arasında bir tümör. Hani ne iyi huylu diyebilirim ben buna, ne kötü huylu diyebilirim.
Hı hı.
Neden? Çünkü içindeki hücre bölünme hızına bağlı bunun iyi huylu mu kötü huylu mu davranacağı. Küçük mesela iki santimden küçük midede yer alan gistleri benin kabul edebiliyorum. İyi, iyi huylu bile kabul edilebilir. Ama biraz büyüyünce, belirti vermeye başlayınca bunları mutlaka almak lazım.
Hı hı.
Kötü huyluya çevirebilirler işte dediğim gibi veya bunların, yani bunları tamamen iyi huylu kabul edemiyoruz çünkü gistlerin metastaz yapma özelliği var. Metastaz yapabiliyorlar.
Hmm, anladım.
Ama iyi haber şu ki bu da yani gastrointestinal stromal tümör de mide kanserinden iyidir.
İyi.
Çünkü nihayetinde buna e, özel akıllı ilaçlar çok gelişmiş durumda. Dolayısıyla hani
Kanser kategorisine girmiyor.
yani giriyor ama hepsi girmiyor. Dedim ya, arada bir şey yani mesela. Gistlerin tamamını kanser diyemeyiz yani.
Kötünün Hı hı.
Hı hı.
Kötünün en iyisi mi diyelim hocam?
Metastaz kötünün en iyisi diyebiliriz. Ha, ehveni şer.
<laughs> En iyisi. Hı hı.
<laughs> Hı hı.
Evet, en iyisi. Evet, Allah kimseye tabii yaşatmasın. Hiç dokunmadığınız, sadece takip ettiğiniz kitleler oluyor değil mi hocam?
Tabii, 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 tabii. Dedim ya, biyopsi iyi huylu geldiği zaman biz diyoruz ki hastamıza sen bize işte altı ayda bir, yılda bir endoskopi kontrolüne gel. Yeterli. Hani biz kontrollerde büyüme tespit edersek o zaman bakacağız buna diyoruz mesela.
Yeterli.
Hiç dokunmuyoruz. Öyle uzun süre takip ettiğimiz hastalarımız var.
Ama mesela dediniz ya bazen iyi huylular kötüye çevirme riski olabiliyor. Öyle bir riski gördüğünüz kişiye zaten bunu söylemiyorsunuzdur.
E, tabii yok, takibin mantığı bu zaten yani. Takibin mantığı bu.
Takibin mantığı bu.
Yani mesela buradaki tek tehlike şu olabilir: hastanın takibe gelmemesi. Hani bir geldim, iki geldim, artık korkum geçti. Benim hiçbir şeyim yokmuş zaten. Gidiyorum doktora, bir şey yok diyor. Yine gideceğim, yine beni işte bir, bir yıl sonra çağıracak hissiyle eğer kontrolleri aksatırsak e, o zaman e, bir beş yıl sonra çok farklı boyutta görebiliriz o tümörü yani.
Allah korusun tabii.
Hani mesela o bir, bir tek tehlike, bunu söyleyebiliriz. Takibe düzenli geldiğimiz sürece e, bu dediklerimizden korkmaya gerek yok.
Ama zaten anladığım kadarıyla her kist, her iyi huylu kitle, e, tümör kötüye çevirecek diye de bir kaydı yok.
Yok.
Özellikle bazılarının, e, ihtimali olduğu için siz o kişileri takip ediyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle.
Evet, bazısı hani sıfır ihtimal olanları da zaten
Kesinlikle öyle. Yani sıfır ihtimal olanlar, onlar hani tabii tabii onlarla çok görüşmüyoruz diyebilirim.
onlar da vardır muhakkak. Çok görüşmüyorsunuz, evet.
<laughs>
E, çok çeşidi var çünkü. Hepsinin, e, tümörün Marker mı diyorlar? Yani kişiye göre e, kimini takip etmeniz gerekiyor, kimini takip etmemeniz gerekiyor.
Evet.
Bırakıyorsunuz. Kimi de altı ayda bir gelip kontrollerini yaptıracak. M R da mı oluyordu hocam?
M R da çektiğimiz oluyor tabii. Hani nihayetinde e, P E T'i belki kötü huylular için söyleyebilirim.
P E T.
Hani rutin değil ama M R bizim için e, yine bu yumuşak doku kitlelerini göstermekte çok başarılı bir görüntüleme yöntemi.
Hı hı. Hı hı.
Hı.
Güzel, çok iyi. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Beklerim tekrar. Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Sizler hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.